Merhaba çocuklar. Önceki dersimizde olaylar bloğundan bahsettik. Buradaki komutları inceledik. Ufak örneklerimiz oldu. Artık yeni bloğumuza geçebiliriz. Kontrol bloğundan bahsedeceğiz. Çocuklar, buradaki birkaç komutu zaten daha önce kullandık çokça. Bunları tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Mesela bir saniye bekle, on defa tekrarla, sürekli tekrarla gibi bu blok komutlarını biz çok kez kullandık. Tekrar hatırlamak gerekirse bir saniye bekle çoğunlukla sürekli tekrarla komutunun içerisinde kullanmıştık. Çünkü biliyorsunuz ki sürekli tekrarla komutu program gereği çok hızlı işliyordu ve biz de bunu birazcık yavaşlatmak adına, yaptığımız komutları daha kolay, daha rahat görebilmek adına bir saniye bekle bloğunu kullanıyorduk. on defa tekrarla ise diyelim ki bir şeyi sürekli tekrarla demek istemiyoruz. Ona belli bir sayı girmek istiyoruz. Şu kadar kez tekrarla demek istiyoruz. İşte orada e, bu komutu kullandık. E, kullanabiliriz. Buradaki sayıyı gördüğünüz gibi on yazan sayıyı istersek e, küçültebiliriz ya da artırabiliriz. Bu tamamen bizim programımızın, projemizin işleyişine bağlı. Şimdi gelelim burada görmediğimiz diğer komutlardan bahsedelim. Mesela eğer komutları var. Yani şartlar değil mi? Eğer dersek bir şeyi şarta bağlamış oluruz. İşte biz de bazen projelerimizde bazen bir e, kuklanın yapacağı hareketi e, şarta bağlamak isteriz. Şunu yaparsa, şuna tıklarsa, şunu görürse gibi hani onu şarta bağlayacak olursak bu komutları kullanmamız gerekecek. Peki mesela neler yapabiliriz? Bununla ilgili yine ufak örneklerden yapalım. Mesela çocuklar, basit olması adına yine şuradan ben her zaman gibi olaylardan tıklandığında komutunu alıyorum. Ve diyorum ona ki burada çocuklar e, operatörlerden, şu operatörler bloğundan da komut alacağım. Ama burayı henüz anlatmadığım için sadece kullanacağım. E, zaten burayı anlatacağım zaman daha iyi anlayacaksınız. O yüzden buradan aldığım komut e, tam olarak ne işe yaradığını daha sonra sizlere tekrar anlatacağım. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Kontrole dönersek burada eğer komutumuz vardı çocuklar. Mesela bunu alalım. Eğer şu içerisinde boşluk var görüyorsunuz değil mi? Bakın şekil itibariyle gördüğünüz gibi bir altıgen şekli var içerisinde. İşte bu altıgeni operatörlerden tıkladığım zaman çocuklar bakın şu yeşillerin şekillerine, he, demek ki bu altıgenler gördüğünüz gibi bunun içerisine girebiliyor. Mesela şöyle bir tanesini çekeyim mesela. Şöyle çektim. Şunun içerisine bakın bıraktığım zaman kenarları yanıyor böyle. Şu şekilde gördüğünüz gibi yerleştirebildim. Demek ki biz buradaki operatörleri daha sonra bu şekilde eğerlerin içerisinde kullanabileceğiz. Burada bizim yapmak istediğimiz Diyeceğim ki ben kedimin yönü doksandan küçükse, yani bu tarafa doğruysa ona yanlış yöndesin diyeceğim. İşte o zaman ne yapıyorum hemen? Fakat şuradaki ilk önce ben tıklandığında komutunun altına diyeceğim ki rastgele bir komuta gitsin çocuklar. Hemen şuradan rastgele git, konuma git komutunu alıyorum. Daha sonra burada sürekli tekrarla komutunu da alayım ben. Hem e, kontrol bloğundaki sürekli tekrar kontrol bloğunu gördüğümüze göre bu komutu da tekrar görmüş olalım. Bir saniyede bekle diyeyim buna. Daha sonra diyeceğim ki rastgele bir konuma gidecek kedim. Mesela şu haliyle çalıştırayım bir saniye, bunu bırakacağım. Bakın şu haliyle çalıştırdığım zaman kedim bir saniye arayla sahnede herhangi bir konuma, rastgele olan bir konuma kendi gidiyor. Komutum şu ana kadar işlediği şekliyle bu çocuklar. Bu arada herhangi istediğimiz e, ona bir dekor da ekleyelim böyle sahnemizde de bir güzelleştirelim yani. Mesela şöyle bir sahne, o da bu çok karışık oldu çocuklar. Bunu değil. Şöyle bir sahne vereyim. Daha iyi olsun. Şimdi kedimdeki komutları görüyorsunuz. Dedi ki rastgele bir komuta, komuta e, konuma daha doğrusu gidiyor. Ve bir saniye arayla. Şimdi eğer komutumuzu alacağız. Bunu da içine koyacağım. Şimdi burada buna diyeceğim ki şuradan operatörlerden küçükse, değeri küçükse olan şu komutu alıp bunun içine yerleştiriyorum. Buradan da çocuklar harekette şurada hatırlarsanız X konumu, Y konumu, yön. Bir de yönünün ne taraf olduğunu bize söylüyordu. Bu komutu da şöyle alıyorum. Bakın alabiliyorum ben bu komutu. Alıyorum ve şurada gördüğünüz bakın şekil itibariyle buna uyuyor. Görüyor musunuz? Dolayısıyla bize buradan ipucu vermiş oluyor. Bunu ben buraya bırakıyorum. Şurayı da doksan yapıyorum çocuklar. Çünkü şu yön bakın şurada şuraya bakarsanız yönden şu tarafa doksan yönü, bu tarafa ise ters yöndü ya hani. İşte onu diyeceğim bana. doksandan küçükse ters yöndesin diyeceğim bana. Yanlış yöndesin diyeceğim. O zaman bunda görünümden şurada e, merhaba deyi alabilirim. iki saniye boyunca merhaba deyi alabilirim. Merhaba deyi alayım şimdilik. Şunun yazısını değiştireceğim tabii ki. Ne diyeceğim? Yanlış yöndesin ya da ters taraftasın da diyebilirim.
Şimdi bu komutlarımızı çalıştıralım bakalım çocuklar. Rastgele konuma gidecek ve ben yönünü değiştirdiğim zaman eğer doksandan küçükse yanlış yöndesin diyecek ona. Bakalım. Şu an yönümde şurada yazıyor, görüyorsunuz çocuklar, doksan. Hatta ekranda da göster diyebiliyordum hareket bölümünden. Şuradan yönün önüne tik işareti attığım zaman bakın kukla birin yönü doksan diyor. Şimdi çalıştırayım çocuklar, bakın. Çalıştırıyorum. Yönü doksan derecedeyken gördüğünüz gibi rastgele konuma gidiyor. Şimdi ben buradan yönünü değiştireceğim. Bakın tıklıyorum çocuklar. Yönünü şöyle bir şey yaptığım zaman bakın yanlış yöndesin yazısı belirdi. Çünkü şurada ona eğer yönü doksandan küçükse yanlış yöndesin diyeceksin demiştik. Çocuklar bakın bu şekilde yönünü doksandan küçük oldu. Şurada da yönü yazıyor zaten. doksandan küçük değerlerde bu şekilde söylüyor. Peki ya artırayım, doksandan büyük yapayım. Bakın çalıştırıp tekrardan başlatayım. Kodlarım yenilensin. Bakın doksandan büyük olduğu için gördüğünüz gibi yanlış yöndesin demiyor. Ne zaman ki ben bunu doksandan küçülttüğüm zaman işte o zaman yanlış yöndesin diyor bana. Eğer komutum gördüğünüz gibi bir şarta bağlandı ve bu şekilde çalıştı çocuklar. Şimdi bir de burada kontrol kısmına bakalım. Eğer bir de değilseli olan komut var. Bir de bunu deneyelim isterseniz. Şu şekilde yapalım çocuklar. Hemen şurada şu aynı komutu ben değilseli yapacağım. Bakın aynısının değilse, yani diğer şartım olmazsa kısmı var. Aynısını alıp buna yerleştireceğim. Operatörleri işlemediğimiz için çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yönü doksandan küçükse yanlış yöndesin diyecek. Değilse de yine görünümden bir yazı söylesin bana. O zaman da ne desin? Doğru yöndesin desin mesela. doksandan küçükse, bakın şartım şu, eğer doksan yönü doksandan küçükse yanlış yöndesin. Değilse doğru yöndesin desin. Şunu artık silebilirim. Bununla işim bitti. Bunu da komutuma yerleştireyim. Bakın çocuklar, şimdi çalıştırıyorum. Neden yanlış yöndesin diyor. Çünkü bakın yönüm kırk derece. Peki ben bu yönümü değiştiriyorum. Bakın şimdi. Artırdım. Bakın ne diyor? Doğru yöndesin diyor. Görüyorsunuz değil mi? Doğru yöndesin. Peki rastgele konuma gitmeden şunları ben bir ayırayım. Sadece böyle yapsın.
Şu bir saniye bekleydi. Şunun içine ekleyeyim. Ya da şöyle eklemeden çalıştırayım bir bakayım. Doğru yöndesin diyor. Yani tamam, gayet güzel. Şu komutları sileyim. Daha sade bir şekliyle size sunayım çocuklar. Şimdi bakın. Şurada da yazıyor. Yönüm kaç? seksen beş. Yani doksandan küçük değil mi? seksen beş. Ne diyecek bana? Yanlış yöndesin programı. Bakıyorum yanlış yöndesin diyor. Evet, doğru çalışıyor demek ki. Peki değilse doğru yöndesin. Yani doksandan büyükse demek istiyorum ona. E doksandan büyük yapayım şu sayıyı. yüz yirmi altı yaptım bakın. Doğru yöndesin diyor bana. Gördünüz mü? Doğru yöndesin diye yazıyor. O zaman programım doğru çalışıyor. Bakın doksandan küçükse yanlış, büyükse doğru diyecekti ve büyük doğru şekilde yazıyor. Gayet programımız, projemiz doğru şekilde çalışıyor çocuklar. Şimdi kontrol kısmına dönersek eğeri gördük. Bazen değilse kullanmak zorunda olmayız. O yüzden bunu ayrı ayrı vermişler. Yani bir eğer, sadece eğer şartım varsa ya da değilse diye şunu da yap dediğim zaman bir şartım varsa ikili şekilde de bana sunulmuş. Burada başka komutlarımız da var. Mesela olana kadar bekle komutu var mesela çocuklar. Burada da e, bunun içerisine şunları artık silebilirim. Bunu gördük. Şu altıgen gördüğünüz bunun içerisine ne yerleştirirsek bu burada yerleştirdiğimiz komut olana kadar bekle diyorum ben ona. Şimdi mesela ne yapsın? Şunları sileyim ben. Şunu bir durdurayım. Şunları kapatayım. Sürekli tekrarlamı da sileyim. Şunu da şuraya yerleştireyim çocuklar. Buradan mesela yine operatörlerden büyüktürü alayım bu sefer. Şöyle içine yerleştireyim. Benim bir kronometrem vardı değil mi çocuklar? Yani zamanlayıcı böyle zaman tutuyordu. Onu şu algılamadan alacağım. Çocuklar bu dediğim gibi bu ıı, algılama ve operatörler kısmını zaten işleyeceğim. O yüzden buradan aldığım komutlara çok da takılmayın. Kronometrenin zaman olduğunu biliyoruz. Gördük. Kronometre yani zaman üç saniyeden büyükse diyelim ona. üç saniye geçtikten sonra yani. Şunun yönünü de düzelteyim. üç saniye geçtikten sonra bana ne desin? iki saniye boyunca üç saniye geçti desin mesela.
Çalıştıralım bakalım. Bakın komutum çalışıyor sarı renkte. üç saniye geçtikten sonra devreye giriyor ve üç saniye geçti yazdı bana. Şu saniyesini de üç saniyede yapabilirim şuradan. üç saniye boyunca desin. Bakın tekrar çalıştırıyorum. Çalışıyor şu anda. üç saniye geçiyor. üç saniye geçti diyor. Şuradan çocuklar e, biz komut olarak da gördük kronometreyi, değil mi? Şu komutun içerisinde bakın görmüştük. Hani burada ses kaydı, e, mikrofondan konuştuğumuz ses algılaması gürültü diyeydi ve kronometre diye de bir zaman sayma zaman olayı vardı. İşte buradan tanıdığımız için kronometreyi kullandım. Saniye üçü geç, e, geçmesini bekliyor ve geçince de ekrana yazı yazdırıyoruz çocuklar. Demek ki bu komut, şu kontrole gelelim. Olana kadar bekle komutumuz da bu şekilde çalışıyor. Bir de olana kadar tekrarla komutu var çocuklar. Bu da ne diyor? Yani bunun şu altıgen, şuradaki altıgenin içerisine ya, ben ne yerleştirirsem bu olana kadar tekrarla. Mesela bunu da hemen deneyelim. Şunları ben sileyim. Şunu yerleştireceğim. Bayrağa tıklandığında çocuklar yine ben algılamadan alacağım bunu. Ama buraları dediğim gibi işleyeceğiz zaten. Boşluk tuşuna basıldı mı diye burada bakın bir sorgu var. Klavyeden boşluk tuşuna. Şunun içerisine tıkladığınız zaman herhangi bir tuş da ayarlayabiliyoruz zaten. Bakın bunu altıgenin içine gayet güzel şekli uyuyor değil mi? Bakın bu da altıgen, bu da altıgen. Demek ki yerleştirebilirim. Bakın buna gittiğim zaman şöyle başından tutarsanız daha iyi görür, görür, gösterebilirim. Bakın şu altıgenin içine yerleştirdim. Boşluk tuşuna basıldı mı? Olana kadar tekrarla, yani boşluk tuşuna basıncaya kadar bunun içerisindekileri yapacak. Ne yapsın bana? Basit bir şey yapayım. on adım gitsin. Kenara geldiyse de sektirsin. Yani diğer tarafa dönsün diyeyim ona ben. Şu komutumu da alayım. Bakın şimdi çocuklar, çalıştırayım. Bakın kedim ortalıkta dolanıyor. Şunun yönünü sağ sol diye ayarlayabiliyordum değil mi buradan? Sadece sağa sola dönsün diye. Ters yöne dönmesin. Bakın hızlı bir şekilde sağa sola gidiyor. Bak komutum çalışıyor şu anda. Gördüğünüz gibi etrafı sarı şekilde yanıyor. Ne buradaki benim komutum? Biraz büyüteyim. Boşluk tuşuna basıldı mı? Olana kadar tekrarlar. Ne yapıyor? on adım gidiyor, kenara geldiyse sektiriyor. İçini gerçekleştiriyor. Blok komutları çalışıyor. Şunu kontrol ediyor. Boşluk tuşuna basıldı mı? Peki basayım ben o zaman. Bakın.
Bastığım zaman durdu. Klavyeden boşluk tuşuna bastım çocuklar ve durdu. Çünkü benim komutum şuydu. Bu tuşa basıncaya kadar içini tekrarlıyor. Basıldığı anda duruyor. Yani bu, bu bloktan şunu anlayacağım. Bu bloğun, şu bloğun içerisinde çocuklar ben neyi yerleştirirsem bu çalışacak. Şuraya da yerleştirdiğim komutu, bu dışarıda aldığım bakın, bu komutu da buraya yerleştirdiğim komutu gerçekleştirdiğinde de duracak. Dolayısıyla bu komut da bu şekilde çalışıyor çocuklar. Tekrar buradan kontrol komutlarının içerisine gelirsek de burada bizim işlemediklerimizden durdurma komutu var mesela. Değil mi? Durdur tüm, e, tümünü diyebilirim. Bu dizi, yani şu komutun içine yerleştirdiysem, e, hangi bloğun içerisine yerleştirdiysem sadece o dizidekileri durdurabilir. Kukladaki diğer dizeler diye ayrıca kategori edilmiş. Ama tümünü de durdurmak istiyorsak tümünü de durdurabiliriz. Peki bunu nasıl kullanalım? Şöyle şunları, şu içindekileri de alayım dışarı. Şu kalsın. Şu kenara geldiyse şöyle atayım. Sürekli tekrarlama alayım. Şunu yerleştireyim. on adım gitsin. Ve daha sonra ben şu boşluk tuşuna da eğer diye kullanalım biz bunu en iyisi. Şöyle eğer boşluk tuşuna basıldı mı, şunu şöyle güzel yerleştirelim içine, şunu sileyim. Şöyle durdur tümü. Yani boşluk tuşuna basıldıysa eğer durdur diyorum ona. Hepsini durdur. Şimdi bakın çalıştırıyorum. Kenara geldiyse biz en iyisi alalım. Çünkü kenara gelince onu silmek mantıklı olmadı. Şöyle. on adım gidiyor çocuklar. Kenara geldiyse sektiriyor. E, kontrol ediyor. Bakın burada şartım var. Eğer kontrol et diyor. Boşluk tuşuna basıldı mı? Basıldı ise durdur diyeceğiz. Şimdi bakın boşluk tuşuna basıyorum. Durdurdu. Gördüğünüz gibi çocuklar bu şekilde bu komutlarımız da çalışıyor. Yani durdurmayla da bütün e, komutlarımı durdurabilirim ya da bu dizi diye tek bir ayrı bir yeri de durdurabiliyorum çocuklar. Şimdi gelelim kontrole tekrar. İşlemediklerimiz ne var mesela? İkiz olarak kendi ikizini yarat ve ikizi olarak başlatıldığında diye. Mesela çocuklar buradan da şöyle bir şey yapayım. Tıklandığında olayı yine kalsın. Şunun gerisini sileyim.
Şimdi burada çocuklar kendi ikizimi yarat diye bir komut var. Kendi ikizini yaratma komutu ne? Ondan bahsedelim. Kendisinin kopyasını çıkarıyor. Yani kendi ikizimi yarat dediğin zaman kendisinin tıpatıp aynısının kopyasını çıkarıyor. Bunu söylüyor bize. Bunu da biz on defa tekrarla komutunu kullanalım çocuklar. Sürekli tekrarlayı da kullanabiliriz ama on defa tekrarlayı kullanacağım ben. Belli bir sayıda göstermek açısından. Kendi ikizini yarat komutunu da bunun içine yerleştirdim. Bakın çalıştırayım bu haliyle nasıl olacak. Şu arkadaki dekoru da değişeyim mi? Böyle biraz daha sade bir şey olsun. Şöyle mesela. Şimdi kendi ikizini kuklamıza dönelim, kedimize. Kendi ikizimi yarat dedim on defa. Bakalım. Bakın çocuklar, komutlarım çalıştı ve bitti. Ama sanki bir şey olmadı değil mi? Yani göz, böyle çalıştığı hiçbir şey gerçekleşmemiş gibi geldi bize. Aslında öyle değil çocuklar. Bakalım bunu nasıl anlayacağız daha güzel? on adımda gitsin. Yani diğer ikizinden birazcık uzaklaşsın ki ne olduğunu tam olarak görebileyim. Kedimi şuraya alayım. Bakın çocuklar, çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kedimiz on adım gitti çocuklar ve de on adım gidince diğer kopyalarını da görmüş oldum. Bu arada şu yönünü şunu durduralım. Şu yönün yüz iki olarak kalmış. Şunu da doksan yapayım. Daha net yana doğru göstersin bize. Mesela tekrar çalıştırayım bakın. Yana doğru gitti. Ayrıca ben buna yönde verirsem mesela bakın çocuklar bu şekilde de herhangi istediğim yöne de gidebiliyor. Şöyle ben tekrar doksan olarak şöyle sayıyı direkt yazayım. doksan olarak ayarlayayım. Kedimi şuraya alayım. Durdur dediğim zaman komutlarım düzeliyor. Tekrar başlata bastım. Gördüğünüz gibi on adım git diyerekten ona ikizlerimi peşi sıra gördüm. Ama ben bu adımı fazlalatırsam mesela yirmi yapayım. Deneyelim çocuklar. Bakın daha aralıklı kediyi gördüm. Peki ben bunu biraz daha fazlalaştırayım. Mesela ne yapayım? elli yapayım. Bakalım. Bakın çocuklar, işte daha net ikizleri, yani ikiz sayısını daha net gördüm. Şunu da beş yaparsam beş tane kediyi göreyim ben en iyisi. Şöyle kedimi şuraya alayım. Bakın beş tane, bir de kendisi var, altı tane etti. beş tane kopyası, bir de kendisi şeklinde gördüğünüz gibi ikizini yarattı ve elli adım giderek biz bunu görmüş olduk. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Bir de şuradaki kontrolde çocuklar kendi ikizim ikiz olarak başladığımda komutu var. Bir de bunu görelim beraberinde. Şimdi çocuklar şurada ikizini yarat dedim ona. Değil mi? İkizini yaratıyor. Burada da ikiz olarak başlarsam diyor. Yine tekrarla komutunu alayım. on defa tekrarla. Şurayı da on yapayım ben yine. Çünkü o aynı sayıda döndüreceğim onu. Hareketten de on beş derece dön komutunu bunun içerisine yerleştireyim çocuklar. Şu kedimi de şuraya alayım. Şimdi çalıştıralım bakalım. Şunu da tekrar on adım yapayım ki bakın çocuklar on beş derece dön dediğim zaman kedimi bu şekilde bana döndürüyor. Peki ben o komutlarımı değiştiremez miyim? Üzerinde oynama yapamaz mıyım? Tabii ki yapabilirim. O zaman şöyle yapayım. Şunu tekrar sıfırladım. Kedimi buraya aldım. Şuradaki yirmi defa tekrarla diyeyim ben. İkiz olarak başladığımda yirmi defa yapsın. Tekrar aynı şekline döndü mü? Bakın tam tur attı gibi değil mi? Gayet güzel oldu çocuklar. Ya da buradaki rakamları değiştirerek sadece yaptığımız şeyi değiştirmek çocuklar. Farkı görmek. Bakın mesela şuradan da ne olabilir? on beş derece dön dedim ya ona. Mesela otuz derece dön diyeyim ona ben. Bu şekilde bir dönüş sergiledi. Ama etrafında dönmedi. Ben benim istediğim etrafında dönmesiydi. Hani neden dönmüyor diye şey yaptık. Çünkü biz burada yönden az önce neyi ayarladık? Sağ sol diye sadece her yöne dönmesini istediğim için şimdi bu şekilde yapacağım çocuklar. Şunu tekrar seçeceğim çünkü her yöne dönmesi için. Şimdi bakın çalıştırayım. Gördüğünüz gibi kedi döndü bu sefer. Şimdi tam istediğim şekliyle çalıştı. Şunu artırayım, yirmi yapayım çocuklar. Bakın kediyi efektli bir şekilde sanki kendi ekseni etrafında döndürmüş oldum. Hatta şöyle yirmi beş yapayım. Bakayım. Oldu gibi de şurada bakın bir tık daha. O zaman yirmi dört olsa daha güzel olacak sanki. Bakın bu sayıları kendimiz deneyerek, görerek bulacağız. Bakın şimdi tam şekliyle oldu çocuklar. Şuradaki adımı da on beş diye artırırsanız da gayet daha güzel, net de görürsünüz. Bakın daha efektli şekilde oldu çocuklar.
Evet, ikiz konusu bu şekilde. Burada kontrolün içinde bir de bu ikizi sil diye de bir komut var. Bunda ikizini bazı yerlerde silmek istiyorsak bu şekilde bu komutu da kullanabiliriz. Kontroller komutu da bu şekilde bittiğine göre çocuklar, bu haftalık dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.